Çocuklarınıza Allah'ı anlatmak istiyorsanız onlara şöyle davranın. Mesela çocuk kötü bir şey yaptığında Allah seni yakar, Allah bunu sevmez demek yerine, örneğin çocuk yalan söyledi, Allah yalan söyleyenleri sevmez demek yerine Allah doğru söyleyenleri sever demek lazım. Mesela çocuk tabağındaki yemeği bitirmedi, Allah israf edenleri sevmez demek yerine Allah iktisat edenleri sever demek lazım. İkincisi, çocukla Allah arasında bir güven bağı tesis etmek için ona sürekli Allah'tan bahsetmek lazım. Diyelim önüne bir tabak yemek koydunuz, bunu bize Allah gönderdi demek lazım. Elimizi, gözümüzü, sahip olduğumuz her şeyi Allah verdi, o bizi seviyor demek lazım. Üçüncüsü de şu kainatı çocuğa düşündürecek tarzda ona bazı hakikatlerle Allah'ı anlatmamız lazım. Bak güneş ne kadar güzel çünkü onu Allah yaratıyor. Bulut ne kadar güzel çünkü onu Allah yarattı. Annem baban seni bu kadar çok seviyor çünkü o sevgiyi Allah verdi diye Allah'ı böyle çocuklara anlatmamız lazım. Eğer böyle davranırsak hem çocuklar Rabbimizi daha güzel bir şekilde tanır hem de Rablerini gerçek manada sevmeye daha çocukken başlarlar.